Ben Ümmet. Bugün sizlerle birlikte Hunger Games oynuyoruz. Farklı bir harita. Sevdiğim bir harita da aynı zamanda. Biraz hastayım. Yine sesim kötü gelebilir. Önceki videomda nasıl desem kötü oynamıştı. Çok kötü. Bunu telafi etmeye çalışacağım bu oyunda. Bir bölüm olacak. Bundan sonraki videomda Survival Games'e başlayacağım. Arada arkadaşım falan gelecek. Hemen şöyle duralım. Başlayalım. Daha kendime bir skin ayarlayamadım. Şöyle bir skin var. İleriki zamanlarda da ayarlayacağım. Şöyle bir başlıyor. Hemen başlasın. Balta aldık. Tamam. Şunu alalım. Olmamış. Çok kötü eşyalar çıkmadı ama. Neyse. Şöyle hemen kaçalım. Şu tarafı doğru kaçacağım. Hemen vurmaya başlarlar şimdi. Kaç kaç kaç. Oh. Şöyle hemen çıkalım. Aa, adam geliyor. Bir senin setine bak. Tim olmaya çalıştım. Abi hack misin nesin ya? Neyse kaçayım da ben. Şimdi adam bizi görmesin, shift'e basayım. Öleceğiz yoksa. Kardeşime sesleri geliyorsa özür dilerim. Gitse şu adam bir gitsin. Şey oraya giderim, öldürürler beni. Kılıcım da yok. Şöyle durayım da. Oo. İnşallah gelmez bu tarafa doğru. Hadi git ya. 2 saat ben bunu bekleyeceğim. Şöyle uzaklaşalım da. Çaktırmadan. Oo, şarjım azaldı. Tamam. İstediğim şeyler çıktı buradan. Aa, Ya. Laka var ya. Neyse. Hemen videoyu durdurup tekrar geleceğim. Şarj aletimi alacağım. Evet arkadaşlar, yeniden geldim. Buradan çıkalım. Şunun içinde bir şey var. Aldıklarım buraya gitmiş. Heh, tamam. Şu tarafa doğru gideyim. Adam olsa kesmeye çalışacağım da adam yok. Bu alanın parkurları da çok zor. Yani ben yapamıyorum telefonda olduğu için. Çıkalım hemen şuradan. Basite de benziyor aslında. O kadar da zor değil yani. Şom ağzımı açtım, düştüm yani. Şöyle çıkıyor. Adam geliyor mu ki? Düşme düşme. Of, neyse, burada duracağım. Test varmış, görmemiştim. Setim iyi. Kaç dakika kaldı? 3. Şurada adam ismi mi var? Öyle. Kazanamazsam da artık neyse. Kanalımı çok seviyorum. İleriki zamanlarda da arkadaşlarımla birlikte oynayacağım. Ama şu anda okul zamanı olduğu için çok çekemiyorum. Şöyle. Dün iki tane video attım. Şimdi, aha, adam. İnşallah alabiliriz. Kesin ortada oldu. Alabilir miyim ki? VIP ise alamam yani. Onlar ayrıcalıklı. Adam full demir set. Yok, full demir set.
Şöyle hızlıca gidelim. Arkalayacağız. Vur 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 vur. Vuramadım ya. Çok uyuz oldum. Benden kaçamaz. Belki de oyunun son adamıdır, bilmiyorum da. Adam vere zıplıyor vere. Hadi ya. Anca kaçıyor. Vurulmuyor ya. Kaçmasa ya. Kaçma. Kaçma. Oyun yeri bitti ya. Dur. Ben valla marka hakkında çok şey biliyorum ama. Şöyle. Şöyle gidelim. Nereye kaçıyor ya? Ben bu adam. Abi şu bir de elmas baltası var. Hala kaçıyor ya. Ben olsam dalardım. Niye kaçıyor? Tamam pes ya. Vallahi pes ya. Senden adam olmaz vallahi ya. Al. Vere vere vere. Vere vere vere. Vere vere. Kut kut kut. Vere kut. Bak demin kaçıyordu, şimdi artistlik taslıyor. Al. Ölürsün böyle. Vere kut. Vere kut. Yarım kalp. Ah. Güzel bir videoydu. Nasıl desem, kaybettik. Ama güzel yarıştık. Görüşmek üzere. Like ve yorum atmayı unutmayınız. Abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz.